Sevgili dostlar, yepyeni bir gezi programında sizlerle birlikteyiz. Seyyahın pusulası olarak pusulamız bugün İstanbul'un Beyoğlu'nu gösteriyor. Gezimize İstiklal Caddesi'nden başlıyoruz ve şu anda İstiklal Caddesi'ndeyiz. İstiklal Caddesi Taksim Meydanı'ndan Tünel Meydanı'na kadar olan 1.4 kilometrelik bir cadde. 19. yüzyılın sonlarından günümüze kadar Türkiye'nin en önemli caddesi olma özelliğini hala sürdürüyor. Evet, haydi gezimize devam edelim. Son derece kalabalık. Günün her saati neredeyse bu şekilde kalabalık. Hatta akşamüstü ve akşamları daha da kalabalık burası sevgili dostlar. Şu anda Çiçek Pasajı'nın önündeyiz. Çiçek Pasajı Beyoğlu'nun en güzel ve tarihi binalarından bir tanesi ve tarihe tanıklık eden bir bina. Osmanlı'nın son dönemlerinde padişahların buraya tiyatro izlemek için geldiği söylenmekte. Evet, şimdi pasajın içerisine gidip gezelim bakalım.
Ha? Her işte ters.
Babacan ne yapıyorsun, iyi misin?
Evet. 1877'de çıkan Büyük Beyoğlu yangınında burası tamamen harap olmuş. Çıkan yangından sonra ünlü Rum banker Christiaki Zagrafos satın almış ve onarmıştır. Zagrafos'un İtalyan bir mimara yeni baştan yaptırdığı bina Città de Pera adını almıştır.
Здание выглядит классическими.
Cumhuriyet'in ilk yıllarında çiçek mezatı olarak kullanılmıştır. Ancak 1940'lardan itibaren burada restoran ve lokantaların açılmasıyla çiçekçiler burayı terk etmiş ve şu anda eğlence ve yemek mekanları olarak kullanılmakta sevgili dostlar. Evet. Burası da Galatasaray Lisesi. Evet, bu da İstiklal Caddesi'nin üzerinde bulunuyor. Evet, yürüyüşümüze ve gezimize devam edelim. Hadi bakalım. Beyoğlu'ndaki ikinci gezi durağımız da Galata Kulesi. Evet, gezimize devam edelim. Hadi bakalım.
Hareketleri aldılar.
Sanal gerçekçilikle yapılmış Hazanfer Ahmet Çelebi'nin uçuşunu temsili gösteren bir animasyon. Evet, Galata Mevlevihanesi burası da sevgili dostlar. Evet. Evet, Taksim Caddesi'nin sonuna da gelmiş bulunmaktayız. Evet. Burası da bakın Tünel. Burası da yani tramvayı görüyorsunuz. Tramvay 150 yıllık sevgili dostlar.
Bir diğer gezi durağımız da Saint Antuan Kilisesi. Kilisenin inşasına 1906 yılında başlanmış, ilk temeli atılmış ve 1911 yılında da kilise tamamlanmıştır. Eğer yeteri kadar vaktiniz varsa bir diğer görülmesi gereken yerde Pera Müzesi. Ancak bizim vaktimiz olmadığından şu anda Pera Müzesi'nin içerisine giremeyeceğiz sevgili dostlar. Evet, devam edelim. Gezimize Fransız Sokağı ile devam ediyoruz. Bir diğer görülmesi gereken yerde burası. Bu sokak aynı zamanda Cezayir Sokağı olarak da bilinmekte. Evet, daha çok lokantalar ve kafeler mevcut burada. Beyoğlu'nda görülmesi gereken bir diğer yerde Tophane Çeşmesi. Bu çeşme 1732 yılında Sultan 1. Mahmut tarafından yaptırılmıştır. İstanbul'un 3. en büyük çeşmesi ve aynı zamanda İstanbul'un en yüksek duvarlarına sahip olan çeşmesi bu. Yine bu çeşme Osmanlı üslubundan Batı üslubuna geçiş dönemini yansıtıyor ve Tophane Meydanı'nda bulunuyor.
Evet sevgili dostlar, geldik bir gezi programının daha sonuna. Bugünlük de bizden bu kadar. Bir başka gezi programında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.